Tamiret'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomdan hatırlayacağınız üzere toplu cihaz alımı yapmıştım bir operatörden. Eskiyi getir yeniyi götür kampanyasından. Bu telefonda onlardan bir tanesi. Yukarı kartını bırakıyorum. Bu da J5 Pro. Ekranı yok. 75 lira saymıştık bu telefonu. Bir ekran deneyeceğiz ilk önce. Eksik malzemeleri var. Şöyle göstereyim size. Menü tutuşu yok. Elimde eski hurda J5 Pro var. Onun malzemelerini söküp deneyeceğim. Bir de sim kart yuvası yok. Ekran siparişi verdim. Test edeceğim. Cihaz çalışırsa diğer malzemelerini de satın alacağım sonra. Bu arada 250 liraya satın almış olduğum iPhone 8 Plus'ın iCloud'dan çıkma ve telefon sıfırlama videosunu hazırladım. Onu Tamir Et Master kanalına bırakacağım arkadaşlar. Onun da yukarıya kartını bırakıyorum. Yeni bir kanal açtım. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Tamir Et Master adında. Daha profesyonel tamirler, işte programsal, yazılımsal ya da anakart tamirleri gibi tamirleri o kanala yüklüyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Normalde her cihazı sökmüyorum. Ekran deniyorum önce. Fakat bunun yan simli yuvası çok kötü durumda. O yüzden bir içine bakmam gerekiyor. İçinde farklı hasarlar oluşmuş olabilir anakartında. O yüzden söküyorum. Vidaları söktükten sonra orta kasayı arka kapaktan ayırıyoruz bir kaşık yardımıyla. Anakartın üstünde de birkaç vida var. Onları da söküyoruz. Umarım inceleme videomu beğenmişsinizdir. İlk denememdi. Kusurlarım olmuş olabilir muhakkak. Birkaç tane AirPods almıştık. Onun da kartını yukarı bırakırım. O AirPods'ları Instagram'dan satın aldım. Ve şöyle bir düşüncem vardı. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Hediye etmeyi düşünüyorum size. Bu arada anakartta bir sıkıntı yok. Zorlanmış sim yuvası ama sağlam görünüyor. Muhtemelen bir sim yuvası aparatı satın alınca düzelecektir. Sim kartı okuyacaktır. Cihaz içi güzel. Anakart da güzel. Bir sıkıntı, fiziksel olarak bir problem görünmüyor en azından. Bazı arkadaşlar soruyorlar, eskiyi getir yeniyi götür kampanyasından nasıl cihaz alabiliriz diye. O cihazları almak kolay olmuyor. Bir tane iyi cihaz almak için, atıyorum bir iPhone X almak için 1000 liraya geri kalan 10 tane hurda cihazı da almanız gerekiyor. Yani 500 liralık ya da 1000 liralık da öyle bir hurda cihaz alıyorsunuz. Orada cihaz seçme şansınız yok. Ne varsa onu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tek tek satılan cihazlar değil, toplu satılıyorlar. Yani bir fiyat biçiyor size firma ya da bu mağazanın sahibi ya da müdürü.
O fiyatı üzerinden alıyorsunuz. Yani göz kararı. Büyük bir risk. Sağlam çıkan cihazlar oluyor. Çıkmayan cihazlar da oluyor sağlam. Onlarda da zarar ediyorsunuz. Böyle oluyor. Yani parakende satılmıyor cihazlar. Onu belirtmek istedim. Öyle bir pazarlığa da girerseniz hem fiyat hem yok ben şu cihazı alayım bu cihazı almayayım gibi bir şey söylerseniz bir daha sizi aramazlar cihaz almak için. Onlar benim arkadaşlarım. Ben de onları kırmıyorum. Onlar da beni kırmıyorlar. Böyle bir ticaret oluyor. Cihazın içi sağlam, anakart da sağlam görünüyor. O yüzden cihazı tekrar topluyorum. Elimizde sipariş etmiş olduğumuz ekranı bir deneriz. Görüntüyü de aldık mı? Testlerini yaparız. Bir de sim kart yuvası siparişi veririz. Onun haricinde bir hurda telefondan menü tuşu söküp buna monte edeceğim. İlk önce aldığımız ekranı bir deneyelim. Bakalım ekran sağlam mı? Telefon da sağlam mı? İnternetten sipariş verdim bu ekrana. Her zamanki gibi jelatinlerini sökmüyorum. Görüntü de geldi şu an. Açıldı. Ekran görüntüsel anlamda sağlam. Bakalım dokunmatiği ne durumda. Yan yuvaları yok bende şimdilik. Elimde başka bir cihaza ait sim kart yuvası var. Oraya uyacağını düşünüyorum. Sim kart takıp onu da denemek istiyorum. Bu arada sahibinin çocuğunun fotoğrafı var. Oraları buğuluyorum, buzluyorum. Evet, sim kartı da gördü. Pin kodu da giriyorum. Şebeke gelecek mi ona bakalım bir de. Kartımı gördü, şebeke de geldi. Dokunmatik de çalışıyor. Bu bir J7 Pro hurdası. Bunda bir anakartında problem var. Görüntü problemi var. Şu menü tuşunu alacağım oradan. Uyumlu bunlar birbirlerine. Onun da testini yapacağım şimdi. Evet, geri tuşu çalışıyor.
Bakın çıtada problem olmuş. Onu yapıştıracağım zaten. Düzelir, sıkıntı kalmaz. Her zamanki E8000'i kullanıyorum yine. Dikkatli bir şekilde kasanın etrafına sürüyorsunuz arkadaşlar bunu. Her zaman söylüyorum. Bundaki en önemli nokta, herhalde videoları tam izlemedikleri için arkadaşlar soruyorlar. Tekrar söylüyorum. İzleyen öğrenir. Bu tür yorumlara pek cevap yazmıyorum açıkçası. Çünkü hepsi videoda mevcut. Bunu sürüyorsunuz düzgün bir şekilde. Sonra 10-15 dakika beklemeniz gerekiyor. Eğer beklemez direkt yapıştırırsanız bu yapıştırıcı yapıştırma özelliğini sağlamaz. Saçma sapan bir hal alır ekran. Sökülür bir zaman sonra. Toz alır. En ufak bir arabanın camına koyduğunuz bir ısındı falan hemen orada atar kendisi. O yüzden 15 dakika beklemeniz lazım bunu sürdükten sonra, ekranı yapıştırmadan önce. Tam anlamıyla en kuvvetli halini 3 gün sonra alır bu yapıştırıcı.
A few moments later.
Bu yapıştırıcının özelliği şöyle. Eğer bu telefon bozulur, tekrar bir şey değişmesi gerekirse bir sıcak hava makinesi, saç kurutma makinesi ya da özel ısı istasyonuyla ısıtıp tekrar sökebilirsiniz. Yumuşar, açılabilir. Şimdi ekranı sağlam olduğu için jelatinlerini söktüm. Ekranı oturtacağım artık yerine. Onu takıyorum. Dikkatli bir şekilde oturtun. Ortaya hiza alın kendinizi her zaman. Yoksa kasanın altında bir sert cisim olur, bir şey olur. Ekranın altında pardon, ekranı kırarsınız. Gayet güzel oturdu. Bu hafıza kart yuvası. Buna uygun sim kart yuvasını sipariş edeceğim. Elimde yok şu an. O taktığım başka bir modele ait bir yuva. Tuşlar da sorunsuz çalışıyor. Ekran parlaklığı gayet güzel. Bu telefonu operatörün toplu cihaz alımından almıştım. 75 liraya gelmişti bana.
Şimdi bunun şifresini kırmam gerekiyor. Sim kart siparişini de veriyorum. Fakat şifre kırmayı, Google Account hesap kaldırmayı diğer kanalımda paylaşacağım. Çünkü orada yazılımsal ve teknik konuları paylaşacağım artık arkadaşlar. Kanalın adı Tamir Et Master. Oraya da abone olmayı lütfen unutmayın. Orada daha komplike tamirler olacak. Burada daha çok restorasyon ya da alım satım tamirleri gibi şeyler olacak. Şu an satım kısmı yok. Sadece alıyorum, tamir ediyorum. Instagram ya da YouTube üstünden bir satışım yok. İleriki zamanlarda belki olabilir. Ama şu an için yapmıyorum bunu. Evinizde sizin de paket lastiği, ambalaj lastiği vardır. Bu şekilde sırrın tutuculuğunu sağlaması için cihaza takın bu lastikleri. Gördüğünüz gibi değişti. Bu cihaz hiç ekran falan yoktu. 75 liraya satın almıştık. Operatörün eskiyi getir, yeniyi götür kampanyasında. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa, anlatamadığım bir nokta varsa lütfen yorum kısmından bunu yazın. En kısa sürede inanın cevap vereceğim. Ve görmek istediğiniz bir ekran sökümü, bir telefon, bir batarya değişimi, bir marka, bir model varsa bunu da lütfen yorum bölümünden belirtin. Onu da en kısa sürede videosunu çekerim. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.